Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu geometrik çizimi göstereceğim. İSLAMİK geometri içerisinde geçiyor. Bunun için ihtiyacımız olan şeyler bir A4 kağıdı, bir cetvel, pergel ve kalem ve daha sonra çizmeniz için kalem veya kalemler, bir de aydınger kağıdı şu şekilde kopya yapabilmeniz için. Çizimimize başlayalım. Çizimimiz için bir A4 kağıdını düz bir şekilde tutuyoruz ve A4 kağıdının orta noktasını bulacağız şu şekilde. Aynı işlemi şuradaki kesişim noktasına uyguladım ve yeni bir çember çizdim. Bu işlem bu şekilde devam edecek. Örneğin şuradaki şu iki çemberin kesişimiyle burası oluşmuş. Şu iki çemberin kesişimiyle burası oluşmuş. Sürekli bu noktaları merkez alarak yeni çemberler oluşturacağım bunlar gibi. Bu şekilde tamamladık. Aşağıda ve yukarıda olacak şekilde yeni çemberler yaptık. Şimdi tekrar aynı işlemi bu oluşturduğumuz yeni çemberlere uygulayacağız. Yani şu iki çemberin, şu iki çemberin ve şu iki çemberin kesiştiği noktaları merkez kabul edilip 3'er santimlik yarı çaplı yeni çemberler oluşturacağız ve yine onlar da kesişim oluşturacaklar. Aynı işlem aşağıdaki çemberler için de geçerli, şuradaki noktalar için de geçerli. Aynı işlemi yukarıdaki ve aşağıdakilerine de uyguladım. Bu şekilde yeni çemberler oluşturduk. Şimdi bu çemberlerin de kesişim noktalarını belirleyeceğiz hepsini. Yani örnek verelim, işte şu iki çemberle şu iki çemberin kesişim noktasını belirleyeceğiz. Ve ardından düz yan doğrular oluşturarak buradan yeni bir şekil oluşturacağız. Çizdik. Şimdi ben farklı renklerde çizgiler çizeceğim ve sizin görmenizi sağlayacağım oluşturacağımız çizgiyi. Öncelikle düz çizgiler çizeceğiz. Şuradaki noktaları baz alarak çizeceğiz. Ya da şuradaki. Bunları çizeceğim ve göreceksiniz. Şu şekilde. Böyle düz bir çizgi çizdik. Evet, bu işlemi bu şekilde düz çizgilerle devam ettirdik. Sürekli birbirine paralel ve dik çizgiler çizdik. Bu şekilde ilerledi. Şimdi aynı işlemi bu taraftan yapacağız. Devam edeceğiz. Şuradaki çemberlerden bu noktaları birleştire birleştire gideceğiz. Bunu da farklı bir renkle göstereceğim size. Aynı işlemi sol taraftan itibaren uygulayarak yaptık. Buradaki kesişim noktalarından sürekli çizgiler geçirirseniz bu şekilde sağa yatık doğrular oluşacak. Şimdi aynı işlemi sola yatık bir şekilde gerçekleştireceğiz. Bu noktaları birleştirecek şekilde. Bunu da farklı bir renkte göstereceğim.
Aynı işlemi sola yatık bir şekilde de gerçekleştirdik. Şurada ufak bir kayma oldu ama önemli değil. Önemli olan şu şeklin ortasında oluşacak çizgilerle bizim birleştirerek bir şeyler yapabilmemiz. Şuradaki çizgilere dikkat ettiğimiz zaman küçük küçük sürekli küçük minik eşkenar üçgenler oluştuğunu görüyoruz. Bu şekilde çemberlerden aslında eşkenar üçgenler şeklini sürekli elde ettiğimizi görebiliriz. Sürekli küçük küçük. Şimdi bunları birleştireceğiz bazı yerlerinden ve şu şekli elde edeceğiz. Ben bu şekilde yaptım. Nasıl elde edeceksiniz peki? Şu şekilde. Burada ben önceden çizdim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi bu eşkenar üçgenlerin sadece belli kısımlarından geçeceksiniz. Şöyle mesela şuradan geçeceksiniz, şuradan geçeceksiniz. Şu içteki üçgenin kenarından geçmeyeceksiniz. Ardından sürekli aynı işlemi böyle şu şekilde sola yatık, sağa yatık, işte sürekli buradaki eşkenar üçgenlerin etrafından geçeceksiniz. Zaten aslında çizgiler belli. Bu şekilde yaptığınız zaman bu oluşacak. Ardından üstteki yaprak kısımlarını, yani şu kısımları oluşturabilmek için dikkat ederseniz 4 tane küçük eşkenar üçgen var burada. Bunların da etrafından şu şekilde geçtiğiniz zaman, örneğin işte şuradan geçeceksiniz. Daha sonra gelip şu üçgenin tekrar bu köşesinden geçeceksiniz. Ve bu şekilde etrafından geçtiğiniz zaman bu küçük yapraklar oluşacak. Daha sonra bu sürekli şu iç kısma denk gelecek şekilde böyle yapraklar oluşturacaksınız. Yani şurada küçük bir üçgen açıkta kalacak. Bu işlemi de kısa yoldan şu şekilde yapabilirsiniz. Örneğin buraya getirip şu şekilde geçtiğiniz zaman bir de şuradan geçeceksiniz. Dikkat edin, kaydırmayın. Gördünüz mü? Burada bir şey oluştu. Tekrar şu yaprağa gelin. Yaprakların kenarlarını bir seferde oluşturabilirsiniz. Daha sonra kendi içlerindeki yerleri belirleyeceksiniz. Şuradan da geçersek bu şekilde gördüğünüz gibi çift taraflı yaprakları oluşturdum. Aynı işlemi şuradan da yapabilirim. Şuradan da getirip yapabilirim. Böylelikle çevresini dolduracağım. Bu şekilde oluşturdum bütün çevreyi. Daha sonra dikkat edin. Şuradan küçük bir altıgen oluşturabiliriz. Buranın da çevresinden geçerek bir altıgen oluşturacağım ben. Şöyle birleştirelim.
Şöyle. Bu şekilde oluşturdum altıgenimi. Burada dikkat ederseniz mesela şuradaki çemberin, ilk çizdiğimiz çemberin merkezini dikkat alsaydık burada küçük bir eşkenar üçgen var. Burada orta büyüklükte bir eşkenar üçgen var. Burada da daha büyük bir eşkenar üçgen var. Sürekli büyük eşkenar üçgenlerin takip ettiğini de rahatlıkla görebiliriz. Böylelikle çemberlerden aslında diğer geometrik şekillerin de elde edilebildiğini görebiliyoruz buradan. Şimdi bu aydınger kağıdını kullanarak bu şeklin üzerine yerleştireceğim. Bu şeklin üzerinden geçiyorum daha sonra kağıdın. Kalemle bu şekilde bu şeklin üzerinden geçeceksiniz. Bu aydınger kağıdını bir cam bant yardımıyla tutturup kenarlarından oynamamasını sağlayarak cetvelle de üzerinden geçebilirsiniz. Böylelikle hiçbir şekilde kağıdınızdaki çizgiler oynamayacaktır. Ama genel itibariyle cam bantla tutturup kalemle de üzerinden geçebilirsiniz. Ben şu şekilde geçmiştim. Bu geçtiğim şeklin ön tarafını diyelim ki geçiyorsunuz. Daha sonra üst tarafta sizin kalem iziniz kalıyor. Bu kalem izli tarafı ters çevirip üstünden geçtiğiniz zaman tekrar o çizgilerin bu şekilde yeni şekiller üretebilirsiniz. Örneğin deneyelim. Aydınger kağıdını bu şekilde koyacağım ve üzerinden geçeceğim bu çizgilerin. Az önceki gibi aydınger kağıdını düz bir şekilde üzerine koyup az önceki şeklin üzerinden geçseydiniz de aynı şekilde geçeceksiniz. Kağıdı hareket ettirmemeye çalışın çünkü eğer kayarsa geri toplaması biraz zor oluyor. Bu şekilde bütün çizgilerin üzerinden geçeceğim. Bu şekilde geçtim. Şimdi kaldırdığım zaman alttan çıkan şekli görebiliyorsunuz. Daha sonra bu şekli zaten bu kağıt şeffaf olduğu için buradaki şeklin yan tarafına hemen bir dahaki kenarın etrafına getirip aynı şeklin üzerinden geçiyorum. Yani şu altıgenin kenarının ucuna diğer altıgen şeklin tekrar kenarını getirerek çizmeye devam ediyorum. Şu şekilde elinizle tutturarak da tutabilirsiniz. Şimdi kaldırdığım zaman dikkat edin, hemen bitişinde bir şey çıktı. Tekrar şeffaf olduğu için yanına koyup şu şekilde denk getirip yine üzerinden geçip burada bir şekil oluşturabilirim. Bu şekilde kaldırdığım zaman tekrar yeni bir bitişik şeklin oluşunu görebiliriz. Kaydırmamaya dikkat edin. Şeffaf bir kağıt olduğu için rahatlıkla yan yana getir.